Hepinize merhabalar. Bugün stelyum nedir? Evlerde, burçlarda stelyum ne ifade eder? Stelyum okuması nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. üç ve daha fazla gezegenin bir evde ya da burçta sıfır sekiz derece aralığında toplaşmasına stelyum denir. Bu kümeleşme büyük bir enerjiye ve güç odağına işaret eder. Önemli bir yetenek ya da önemli bir olaya vurgu yapar. Stelyumun içinde güneş ve ay gezegenleri de varsa daha da önem kazanır. Bu yığılma aynı burçtaysa ya da aynı burcun yönettiği evdeyse, yani ne demek istiyorum? Örneğin balık burcunun içinde balık burcunda yer alan gezegenler ya da köşe noktalarına kavuşum halindeyse son derece önem kazanır. Elbette bu yığılma farklı burç ve evlerde olsa dahi yine de etkindir. Stelyum içinde yer alan gezegenler aynı amaçla bir araya gelmişler ve ortak bir güce sahip olmuşlardır. Barındırdığı enerjiyle kişiye motivasyon da verebilir, karşı konulması güç bir zorluğa da işaret edebilir. Stelyum yapan gezegenler sıfır derece içindeyse, yani kaynaşma etkisindeyse kişinin kör noktası haline gelebilir. Bazen iki küme karşılıklı stelyum görünümü alır. Bu nadiren rastlanan bir durumdur ama bu duruma da fiyonk denir. Bu durumda kişi ciddi ikilemler yaşar, takıntılı bir bakış açısına sahip olabilir. Stelyumlar doğum haritası analizinde öncelikli konumlardandır. Birleşik bir enerjiye işaret eder demiştik. Bu birleşik enerjinin teması toplaşmayı oluşturan gezegenlerin yapısı ve bir arada oluşturdukları gücü sergilemeleri konusunda bize bilgi verir. Bu gücün rehberi toplaşmanın başı ve sonu arasında, yani ortadaki gezegendedir. Toplu halde bir fotoğraf çekildiğinizi düşünün. Gözün odağı fotoğrafın en ortasındaki kişide olacaktır. Ya da deterjan reklamında yan yana gelmiş ellerinde deterjanlarla dans eden kadınları düşünün, hatırlayın. Dikkatiniz en ortadaki kadında olacaktır. İşte stelyumda da durum böyle. Ortada iki gezegen varsa hangisi daha güçlüyse lider o olacaktır. Şimdi ev ev bakalım. Birinci evdeki stelyum ne anlatır? Kişinin dışa vurumunu gösterdiği için birinci ev stelyumu önemlidir. Egosu yüksek, bencil, sabırsız olmaya yatkındır. Bu kişi yedinci ev konularına yönelmeli, bu sayede içsel dengeyi yakalamayı, yakalamayı hedeflemelidir. İkinci evdeki stelyum kendisini, sahip olduklarını, mal varlıklarını yönetmeye kendisini fazla kaptırabilir. Mali konularda kaoslar yaşayabilir, bu, hatta bu sebeple sağlığını da yitirebilir. Sekizinci ev konularına, yani parasının başkaları tarafından yönetilmesine izin vererek dengeyi yakalayabilir, sağlayabilir.
Üçüncü evdeki stelyum birden fazla fikir, projeyle zihin dağınıklığı olabilir. Yaşadığı kararsızlıkların sonucunda kendisini ve zihnini yorabilir. Dokuzuncu eve, karşıt eve yönelerek geniş perspektifle felsefeye yönelmelidir. Aklını bir kenara koymayı başarıp e, hiçbir şey düşünmeden mesela seyahate çıkmak onların ruhuna iyi gelecektir. Dördüncü evdeki stelyum enerjisini geçmişte yaşanmış olaylara, aile içi sorunlara, travmalara e, harcıyor pozisyonu durumundadır. Geçmişine duygusal olarak sıkışıp kalmış gibidir. Emlak işleri, tarla, arkeoloji, tarih gibi hem sağlamlık hem eskiye dayalı alanlarla daha çok meşgul olurlar. onuncu ev konularına yönelmelidir. Yani çalışma hayatına odaklandığında, ev dışında olduğunda ona iyi gelecektir. Beşinci ev stelyumu aşk hayatına işaret eder, vurgu yapar. E, aşk hayatı labirent gibi olabilir. Fazla risk alıp çabuk aşık olabilir. E, fazlaca eğlenmeni, eğlencenin peşinden gidebilir. on birinci ev konularına, yani karşıt ev konularına yönelerek dengeyi sağlayabilir. Daha çok e, sosyallikte, arkadaşlıkta haz almaya çalışmalıdır. altıncı ev stelyumu iş ve hizmet alanına vurgu yapar. E, kendisine çok fazla çalışma hayatına vererek feda edebilir. Çok çalışıp çok e, kendisini tüketip sonra da şikayet eden kişiler olabilirler. on ikinci ev konularına, yani içsel huzuruna yönelmelidir. Biraz geride durmak, biraz sorumlulukları azaltmak, inzivada gibi yaşamak onlara iyi gelecektir. yedinci ev stelyumu evlilik evine vurgu yapar. İlişkileri nedeniyle kendi kimliğini yaşamakta zorlanır. Birinci ev, yani ben olma hissine ihtiyaç duyarlar. Başkaları ilişkisi, evliliği, müşterileri, ortaklıkları için kendisini adayan rolde olurlar. Yalnız kalma ya da aniden yalnızlığı seçme kararı alabilirler. sekizinci ev stelyumunda kontrol edemeyeceği alanlara karşı takıntı olabilir. Ölüme ya da başkalarının sahip olduklarına fazla kafa yorabilirler. Muhasebe için, finans için, borsa için ya da alternatif tıp, tıp için iyi bir konumdur bu stelyum. İkinci eve, yani sahip olma hissini sahip olduklarıyla yaşamaya çalışmalıdır. Oraya yönelmelidir. Kontrol edemediğini kontrol altında tutmamaya çalışmalıdır. Dokuzuncu ev stelyumu e, hayata bizzat katılmak yerine felsefe, ideoloji, din, teorilerle fazlaca kafa yorabilir. E, hayatın pratiğini yaşamaya çekinir. Her şeyde mutlaka ya dinsel bir açıklama ya bilimsel bir açıklama getirme ihtiyacı duyar. Seyahat etmek istese de e, çeşitli gerekçelerle, bahanelerle bundan vazgeçer. E, üçüncü ev konusuna yönelmeli, yani aniden spontane seyahatlere çıkmalıdır örneğin. Onuncu ev stelyumu otoriteyle, devletle, babayla, e, ebeveynlerle, patronla ilgili bir vurgu vardır burada. Bu alanda sorunlar yaşayabilir. Kariyeri üzerinde olumsuz bir etkiye sebep olabilir bu stelyum. E, çok fazla takıntı yapmış olabilir kariyeri konusunu. Dördüncü eve, yani yuvaya yönelmeli. İşine verdiği değer kadar köklerine de değer vermeyi öğrenmelidir. on birinci ev stelyumu Sosyallik içinde birey olmanın hazzını unutabilir kişi. Yani dernekler, sosyal medya, sosyal gruplar, bunların içinde fazlaca yer alarak kendi hayatını ihmal edebilir. Bireysel hazlarını hatırlamalı, onlara daha çok ağırlık vermeyi düşünmelidir. on ikinci ev stelyumunda geçmiş hayatında kapalılık yaşamış olabilir, inziva gibi bir hayat sürmüş olabilir, manastırda yaşamış olabilir, başkaları için kendisini adamış birisi olabilir. Bir süreliğine ortadan kaybolma, kendisini görünmez yapma eğilimi olabilir bu kişinin. Sözü kesildiğinde bu kişiler genellikle sunum yaparken, konuşurken sözü kesildiğinde içine kapanır. Münzevi hayatından altıncı ev sayesinde vazgeçmeye çalışmalıdır. Yani hayata karışmalı ve üretmelidir. Şimdi biraz da burç üzerindeki stelyum etkisine bakalım. Koç burcu stelyumu başkaları üzerinde atılgan, kahraman etkisi, korkusuz etkisi, cesur etkisi bırakırlar. İçsel karmaşayı iyi saklayabilir, öne atılmaktan çekinmeyen, olaylara yön verme çabasında olan kişiler olur. Baş yüz bölgesinde ya da saçlı deriyle ilgili sıkıntıları olabilir. Boğa stelyumunda istek ve arzularının peşinden gitme görülür. Bunu da oldukça haklı bulurlar. Kibar ve vefalı bir görünüm sergiliyor olabilirler ama bencil ve paylaşımsız da olabilirler. Hayattan keyif alınacak alanlarda ya çok ileride ya çok geride durabilirler. Boyun, boğaz bölgesi hassas olabilir. İkizler stelyumu huzursuz, kaygılı bir yapıya sahip olabilir. Fırsatları iyi değerlendirir, kazanca çevirir. Çok konuşup çok aktaran kişiler olabilirler. İletişim konusunda konuşma yazma alanlarında sorunlar yaşayabilirler. Yengeç stelyumu duyguları yoğun ve takıntılı olabilir. Duygulara vurgu vardır. Başkalarını koruyarak güç kazanmayı hedeflerler. Kendi kendisini kandırmaya da biraz meyilli olurlar. Karın bölgesi, üreme bölgesinde sorunlar yaşayabilirler. Aslan stelyumu eleştiriden hoşlanmayan, kalp kırmaya yatkın, flörtöz yapıda olabilirler. Sonradan pişman olacağı sözleri ya da tavırları sergilemekten pek çekinmezler. Haklı olmayı, haklı çıkmayı da severler. Kalp, göğüs bölgesi ya da sırt bölgesiyle ilgili sorunları olabilir. Başak stelyumu fazla didikleyen, çok soru sorarak çok tavsiye veren, eleştirel bir yapıya sahip olabilir. Sıra dışı bir beslenme tarzı olabilir. Az yemek, çok yemek, vejeteryan beslenme gibi. Bulunduğu ortamı düzenlemeye ve kendi düzenine sokmaya çabalarlar. Oldukça pratiktirler. Mide, bağırsak gibi sorunları olabilir. Terazi stelyumu tutarlı, uyumlu olma konusunda vurgu vardır. Herkesin özel günlerini önemseyen, herkese şirin gözükmeye çalışan, nabza göre şerbet vermek isteyen bir yapıya sahiptir. Aynı tavrı görmeyi de beklerler. İkiz organlarıyla ilgili, yani böbrek, yumurtalık, kulak, göz, ciğerler gibi sıkıntıları olabilir.
Akrep stelyumu kolay hastalanmayan, kendisinin doktoru olan, vücut direnci yüksek kişilere vurgu yapar. Cinsel hayatında sıra dışı eğilimler olabilir. Çocukluk çağında aile içi sorunlar yaşanmış olabilir. Konuşmak yerine daha çok zihniyle, gözleriyle konuşmayı seçebilir. Üremeye dayalı ya da cinsel hastalıklarla ilgili sıkıntıları olabilir. Yay stelyumu genel toplum kurallarının dışında kalmayı seçerler. Kusurlarını düzeltme yoluna gitmek istemezler pek. Alkol ve şans oyunlarına bağımlı olabilirler. Kilo almaya, obeziteye yatkın olabilirler ya da tam tersi aşırı zayıf kilo alamayan kişiler olabilirler. Baldırlar ve kalça bölgesinde sorunları olabilir. Oğlak stelyumu disiplinli, fazla hırslı, oldukça dayanıklı olurlar. Başarıyı elde edemediğinde mutsuz olurlar. Kemik, diş, genel e, cilt yapısı ve özellikle de dizlerle ilgili sorunları olabilir. Kova stelyumu sıra dışılığıyla dikkat çekmek ister. E, oraya vurgu vardır. Uçuk kaçık fikirleri, yaşam tarzı uçuk kaçık olabilir. Sezgileri güçlü değildir. Her şeyde rasyonel bakmaya çalıştığı için sıkça hata yapabilir. İlgi çekemediği durumlarda depresyona yatkın olurlar. Balık stelyumu duygularıyla hayatını yönetme eğiliminde olur. Paraya, maddi değerlere pek kıymet vermezler. Kendisiyle ilgili pek çok şeyi saklayabilirler ama buna rağmen sempatik ve kabul gören kişiler olurlar. Bağımlılıklara meyli vardır. Şimdi bir örnekle stelyum okuması nasıl yapılır bunu anlatalım. Ekranda gördüğünüz haritada birinci evde Mars, Neptün, Venüs, Kiron ve Jüpiter terazi burcunda buluşmuşlar. Demek ki hem birinci ev stelyumu hem terazi stelyumu söz konusu burada. Bu kavuşum hangi evde? Ben diyen birinci evde. Bu ev konularının kişinin kendisini dış dünyaya nasıl sergilediğini anlattığını biliyoruz. Kavuşumun gerçekleştiği burç neydi? Terazi. Terazi arketipleri neler? Denge, uyum, adalet. Demek ki bu kişinin hayatında vurgu konular bunlar olacak. Dengeyi sağlayamadığında düşmelere meyilli olacak. Hem fiziksel düşme hem ruhsal düşme olarak düşünmeliyiz bunu. Kavuşumdaki gezegenler iyicil mi kötücül mü? Ona bakalım. Mars küçük kötücül, Neptün iyicil ya da kötücül değil. Venüs küçük iyicil, Kiron'u gezegen kabul etmiyoruz. Jüpiter büyük iyicil. Burada iyicil etkinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse bu stelyum kişinin hayatında daha fazla iyi yönleriyle çalışacaktır. Gezegenlerin yöneticilikleri var mı? Ona bakalım. Venüs terazide yönetici konumunda. Peki burada hangi gezegen daha baskın? Mars, Neptün, Venüs, Jüpiter. Ortada Neptün ve Venüs var. Bunlardan hangisi daha etkili olacaktır? Venüs terazi burcunda yönetici. Dolayısıyla burada köprü görevini Venüs üstlenecektir. Burada en uzun zaman geçiren Jüpiter de burada baskındır diyebiliriz.
Jüpiter terazi burcunda uyumlu birliktelik içindedir. Demek ki büyük iyicil ile küçük iyicil kol kola girmişler. Yanlarına da girişken savaşçı Mars'ı ve belirsizlikleri, ne yapacağı belli olmayan Neptün'ü almışlar. Bir şey yapmak, bir şey anlatmak istiyorlar. Önümüze gelene bir tekme şeklindeler ama bunu daha çok güzellikle yapmak istiyorlar şeklinde düşünebiliriz. Burada Mars uyumsuzluğun içinde uyumu öğreniyor gibidir. Ya da uyumsuz davranmaya devam edebilir. Hangi konuda uyumsuz olabilir? Mars'ın yönettiği burçlara bakalım hemen. Akrep burcu ikinci evde, Koç burcu yedinci evde. Bu kişi ortaklıklar, ilişkiler, evliliği konusunda problemler yaşayabilir. Aynı şekilde kendi mal varlığı, kendi sahip olduğu değerleri yönetme ya da koruma konusunda da zorlanabilir. Venüs terazi burcunda yöneticidir dedik. İlişkilerde uyumu önemsiyor olacaktır. İnsan ilişkilerinin kuvvetli olacağını gösterir. Diğer yönettiği burca yani boğa burcuna da bakalım. sekizinci evde boğa burcu. Başkalarından gelecek kazanımlar, gelirler ya da zevke dayalı yasak ilişkiler konusunda da desteklenecektir diyebiliriz. Jüpiter terazi burcunda uyumludur, desteklenecektir. Hangi konuda desteklenecek? Jüpiter'in yönettiği balık burcu altıncı evde. Sağlıklı yaşam, hizmet etme konusunda desteklenecektir. Jüpiter'in yönettiği diğer burç yay burcu, o da üçüncü evde. Yakın çevre ilişkileri ve iletişimde destekleneceğini gösterir. Şimdi değerlendirmeyi bir toparlayalım. Mars terazi birinci evde kendisini ifade ederken başkaları tarafından onaylanmaya ihtiyaç duyar. Neptün terazi birinci evde kandırılmaya açık bir yapısı vardır. Dış etkilere açık, hassas, duyarlı bir kişiliktir. İnsanlarla arasına sınır çekmekte zorlanır. Başkalarından kolayca etkilenebilir. Bunun sonucunda terazi arketiplerini de göz önünde bulundurursak, sonuçları bakımından düşünüldüğünde aslında çok istemeyeceği ilişkilere sırf karşısındakini memnun etmek ya da beğenilmekten haz almak adına çekilebilir. Kısacası ilişkinin cazibesine kapılabilir. Venüs terazi birinci evde giyim, kuşam, dış görünümle ilgili etkileyicilik verir. Olağanüstü güzellik veya e, karizmaya sahiptir. Sanatçı olabilir, oyuncu olabilir, manken olabilir, başkaları tarafından beğenilmeyi çok fazla önemseyen kişiler olurlar. Kiron terazi de yine sanatsal yeteneğe işaret eder. Topluma yön vermeyi hedefler, adil ve eşitlikçi yaklaşır, ayrımcılık yapmaz. Şefkat ve adalet gerektiren işlerde başkalarına faydalı olmak ister. Bu yöndeki hedeflerine ulaşma konusunda da özbenliği, dış görünümü, insanlarla uyumlu tavrıyla etkileme gücü etkili olacaktır. Jüpiter terazi güzel şeylere, güzel olan her şeye ilgi duyar. İnsanlar üzerinde etkili olmak ister, etki bırakmak adına abartılı tavırlar sergileyebilir. Büyütmeye çalıştığı şey kendisi, imajı, ismidir. Evliliğini de aynı mantıkla gerçekleştirebilir. Yani kendisine katkı sağlayacağını, ismini büyüteceğini düşünerek.
Bu kişi için insani ilişkileri güçlü, uyumlu biridir diyebiliriz. Başkalarına hizmet etmek isteyen, iletişimi kuvvetli ama sahip olduğu değerleri koruma konusunda zorlanan ve evliliğini zora sokacak konuların olabileceğini söyleyebiliriz. Yani Mars'tan dolayı ikinci ev ve yedinci evde zorlanır. Eşe bağlı, evliliğe bağlı maddi kayıplar yaşayabilir. Hem eşini hem de maddi varlıklarını kaybedebilir ya da ismini kaybedebilir. Neptün'den dolayı balığın modern astrolojideki yöneticisi Neptün. altıncı ev yani hizmet konuları etkin olacaktır. Belirsizlik içerebilir. Neptün'den dolayı, özür dilerim Venüs'ten dolayı terazi ve boğa yöneticileri birinci ve sekizinci evler etkin olacaktır. Kendi imajı ve cinsellik ya da ölüm konuları ön planda olacaktır. Jüpiter'den dolayı Jüpiter'in yay ve balığın yöneticisi olduğunu düşünerek üçüncü ev ve altıncı ev konuları etkin olacaktır. Yani hizmet ve iletişim konularıyla ön planda ve desteklenmiş olacaktır. Bu haritaya göre kişinin odaklandığı alan birinci ev olduğu için kendisidir. İsmini büyütmek isteyen, duygusal zayıflıkları nedeniyle bu isteğini sekteye uğratabilen kendi kendine, topluma hizmet etme isteği içinde olan, görünümüyle, giyimiyle, karizmasıyla öne çıkan sanatçı ruhlu birisidir diyebiliriz. yedinci evinde gezegen yok ama sekizinci evde aydan karşıt bir görünüm alıyor. Bu durumda ay sayesinde subjektif bakış açısından birazcık kurtuluyor diyebiliriz. Ay kadınları temsil eder, anneyi, eşi temsil eder. E, bu kişi eşi tarafından desteklenen ve eşiyle dengeyi sağlayabilen birisidir diyebiliriz. Birinci ev egoyu gösterir demiştik. Egosunu törpüleyen kişi eşi olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu harita Amerika'nın kırk ikinci başkanı Bill Clinton'a ait. Başkanlığı döneminde Amerika tarihinin en barışçıl politikalarını uygulamış bir kişi. İşsizliğin en düşük seviyede olduğu, ev sahibi alma, e, olma oranının arttığı, suç oranının düştüğü bir dönemi inşa etmiştir. Uzun yıllar sonrasında da bütçe eşitliğini sağlamış, hatta bütçesi fazla veren bir başkan olmuştur. Clinton aynı zamanda ırk farklılıklarını da yok etmek adına çalışmalar yapmıştır. Clinton'ın üç aylıkken babasını trafik kazasında kaybettiğini ve lise yıllarındayken şu an sahip olduğu soyadını üvey babası aracılığıyla kendi isteğiyle aldığını biliyoruz. Yani sekizinci ev konuları. Bir dönem müzikle de ilgilenmiş. Hayatında e, hukuk, savcılık, valilik, politika daha etkin olmuş. doksan sekizde gündeme bomba gibi düşen Monica Lewinsky skandalıyla e, tekrar adını duyurmuş. Önce olanları reddetmiş ama sonra kendisini yalanlayarak halkından özür dilemiş bir başkandır. Aslında bu tavır da tam olarak terazi arketipleriyle örtüşür. Bu skandal sonrasında Sahip olduğu konumuna, ismine, kendisine zarar vermiş ve bir daha siyasette de yer almamıştır. Hatta eşinin siyasi girişimlerini destekleyen kişi olmuştur. Bill Clinton'ın harita bütünlüğüne bakmadık ama stelyum olarak değerlendirdik ve bu değerlendirme ile de bilgi sahibi olabileceğimizi gördük. Bir sonraki derste ev burç bağlantılarını anlatacağım. Ee, o zamana kadar hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.